Muhammed Sûresi, Allah, iman edenlerin yardımcısıdır. Hak ile batılın savaşı. Kur'an'daki sırası, kırk yedidir. İniş sırası, doksan beştir. Ayet sayısı, otuz sekizdir. İniş yeri, Medine dönemi. Tema, iman edenler ile etmeyenlerin yapıp ettiklerinin, dünya ve ahiret hayatında işe yaraması ve Allah katındaki değer bakımından karşılaştırılması. Önemi, Muhammed Sûresi, adını ikinci ayette geçen, Muhammed isminden alır. Hak ile batılın mücadelesi net biçimde işlenir. İman edenlerin yeryüzünde nasıl bir duruş sergilemesi gerektiğini öğretir. Aynı zamanda münafıkların iç yüzünü açığa çıkarır. Bu, Allah'tan bir hidayet üzere olanlara doğru yolu gösteren bir rehber ve şifadır. İman edenlerin kalplerine sekinet verir, inkar edenler ise ondan yüz çevirirler. Şunu bilin ki, Allah dilerse sizi ortadan kaldırır ve yerinize başka bir topluluk getirir. Bu dünya bir sınavdır. İman eden, sabreden ve Allah yolunda gayret edendir.